saldıran bu nasipsizler her zaman bu süreci devam ettirdiler. Aynı yolu takip eden kimi çevrelerin yine camilerimiz ve milletimizin inancı üzerinden ülkemize operasyon çekmeye çalıştıklarını görüyoruz. Bölgemizdeki pek çok ülkeyi icat ettikleri, besleyip büyüttükleri sapkın akımlar üzerinden yıkımlara, acılara, kan ve gözyaşına boğanlar aynı oyunu Türkiye üzerinden oynamak için de çok uğraştılar. Dualarından dinü devleti ve mülkü milleti eksik etmeyen milletimiz hamdolsun bu fitnelerin hiçbirine geçit vermemiş, hepsini de bünyesinden söküp atmıştır. İşte bunun için camilerimize, orada okunan ezanın ruhundaki çağrıya, kıraat ettiğimiz Kur'an-ı Kerim'in bize gösterdiği istikamete, kıldığımız namazların ifade ettiği kardeşliğimize sıkı sıkıya sahip çıkmalıyız. Ne diyor İstiklal Marşımızda? Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselam yaptığı gibi Allah'ın rızası dışında hiçbir ölçü tanımadan kendimiz ve tüm milletimiz için en iyisini, en hayırlısını, en doğrusunu isteyerek birbirimize sıkı sıkıya sarılmalıyız. İstiklalimize göz dikenleri nasıl pişman ettiysek aşımıza, işimize, ekmeğimize, huzurumuza kastedenleri de aynı şekilde hüsrana uğratmak boynumuzun borcudur. Şimdi ben buradan şahsınızda Zonguldak'a sesleniyorum. 2023'e hazır mıyız? 2053'e hazır mıyız? 2071'e hazır mıyız? Bir olacak mıyız? Kardeş olacak mıyız? Beraber olacak mıyız? Allah yar yardımcımız olsun. Camilerimiz 1000 yıldır olduğu gibi bugün de işte bu mücadelenin manevi kaleleri, en güçlü dayanışma merkezleri olarak milletimizin hizmetinde olmayı sürdürecektir. Türkiye gücü ve sorumluluğu sadece kendi sınırlarından ibaret olmayan bir büyük ülke olarak maziden atiye, kurduğu köprüyü tahkim ederek hedeflerimize doğru yürümeye devam edecektir. Kardeşlerim, ben Zonguldaklı'ya inanıyorum. Ben kardeşlerim Devrekli'ye inanıyorum. Ben Karadeniz Ereğlisi'nde de benzeri bir müjde olabilir. Ve bugün inşallah Zonguldak'tan biliyorsunuz bir müjde vereceğiz. Biraz sonra o müjdeyi de vereceğiz. Bunu televizyon programında açıklamıştım. Artık Zonguldak müjdelerin merkezi oldu. Ve bu duygularla Uzun Mehmet Camii'ni inşa ederek ülkemize istiklalimizin timsali yeni bir eser daha kazandıran tüm hayırseverlerimize şahsım, milletim adına Allah kendilerinden razı olsun diyorum. Ölenlerine rahmet diliyorum. Müteahhit firma Hasan Gürsoy Bey'e ve ekibine bir kez daha teşekkür ediyor, kendilerini tebrik ediyorum. Çünkü 19 ay gibi bir sürede bu güzel eser, bu muhteşem eser meydana geldi. Ben de sizi seviyorum. Namazlarıyla, zikirleriyle bu eseri ihya edecek kardeşlerimizden Allah razı olsun diyorum. Burada yapılacak duaların, edilecek ibadetlerin hak katında kabul olmasını niyaz ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Durmak yok, durmak yok, durmak yok. Allah'a emanet olun.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyor ve zat devletlerini bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Zonguldak'a yakışır Uzun Mehmet Camii açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızı, Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi eski başkanlarımızı, Sayın Bakanlarımızı, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızı, Kadın Kolları Başkanımızı, Diyanet İşleri Başkanımızı, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın Zonguldak Valimizi, Zonguldak Belediye Başkanımızı ve Zonguldak İl Başkanımız, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlarımızı, yüklenici firma temsilcisi Sayın Hasan Bey'i, TOKİ Başkanımızı ve Emlak Konut Genel Müdürümüzü sahneye davet ediyoruz.
Evet değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Zonguldak Uzun Mehmet Camii'nin açılışını gerçekleştirdi.
Buyurunuz lütfen.
Bu açılışın hemen ardından da bir konuşma yaptı. Önemli bir cami Zonguldak için simge bir cami. 2018 yılında temeli atılmış ancak bir süre yapımı durmuştu.
Ve şimdi dua yapmak üzere mikrofonu Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş'a arz ediyorum.
Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla da bu caminin yapımına devam edilmişti.
Buyurunuz Sayın Başkanım.
Böylece yine bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla da açılışı gerçekleşmiş oldu.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Malum Zonguldak şehrinin simgesi kömür, kömürle de özdeşleştirilmiş bir cami.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin.
İsmini taş kömürünü bulan Uzun Mehmet'ten aldığı gibi yine üzerinde kömürle beraber Ya Allah yazısı yazıyor.
Ve la udvane illa alez zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin.
Burada bir konuşmada yaptı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bu konuşma elbette önemli. Kentin en büyük ibadethanesinin, en büyük kapasiteli ibadethanesinin artık faaliyete geçmesiyle, açılmasıyla ilgili olarak da önemli. Ama oradan bizim bugün beklediğimiz müjdeli haberle de ilgili bir ipucu geldi. Zonguldak artık müjdelerin şehri oldu dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Karadeniz Ereğlisi'nden de daha önce verdiğimiz müjdelere benzer bir müjde gelebilir dedi. Bunun sinyalini daha önce almıştık ama biraz daha Ereğli'ye işaret edildi. Hemen değerli hocalarımızla konuşalım. Sayın Hakan Berument ve Sayın Sefer Şener'le birlikteyiz. Hocam ne dersiniz? Bu biraz daha böyle netleştirmiş oldu galiba, değil mi?
Daha bir doğal gaz gibi gözüküyor. Ve muhtemelen yeni bir saha.
Siz ne dersiniz hocam?
Evet, yani işaret orayı gösteriyor. Yeni bir saha. İnşallah büyük bir rezerv bulunmuştur. Yani ilave olarak o 405 milyar metreküpe yeni katkılar gelecektir diye düşünüyorum. Yeni bir rezerv gözüküyor.
Evet, bu yeni rezervin biraz detayını konuşalım. Şimdi 405 detayını aslında bilmiyoruz. Konuşalım istiyorum ama yani biraz daha o ipuçları geldikçe heyecan artıyor. Doğalgaz rezervi olması hasebiyle yeni bir sahada olmasıyla hocam mevcut rezervi biraz daha artıran ya da revize eden bir şey olması arasında ne fark var?
Şimdi birincisi bulunabiliyor olması önemli. Dolayısıyla yeni bir sahanın, yani var olanın üzerinde daha da derine gidip daha iyi ölçümler yapıp daha iyi bir, muhtemelen de daha yüksek bir rezerv bulmak bir şey. Ama Sakarya'da gösterdiğimiz başarıyı ki o zamanki adıyla Tuna 1'i burada bir daha Amasya 1'de gösterebilirsek dolayısıyla TPAO'nun başarısı perçinlenmiş olacak. Bir de bu biraz daha kuzeyde gözüküyor. Dolayısıyla sahaların beraber geliştirilmesi söz konusu olabilir. Hocamdan ayrıldığım bir nokta şimdi. Biliyorsunuz Romanya'da da sahalar var. Dinamo 1 var. Geliştirilmedi ekonomik olmamasından dolayı. Belki beraber geliştirilebilir. Yani Türkiye adına uluslararası Bir oyuncu olma adına bir adım da atılmış olabilir. Yani tamam, Türkiye'ye getirelim, Türkiye'de tüketelim, o bir şey. Ama unutmayalım, orada üretilen gaz da bir şekilde satılmak zorunda. Muhtemelen Romanya'ya satılıp Romanya'dan uzatılacak ama sahaların beraber geliştirilmesi de söz konusu olabilir. Gerçi buraya bağlandıktan sonra o ne kadar mümkündür bilmiyorum ama Türkiye'nin oynayabileceği kartlar arttı. Bu bizim için önemli tabii.
Siz ne dersiniz hocam? Şimdi bir Ereğli sinyali geldi. Oradan da müjde gelebilir dedi. Zaten müjdeyi de biz bugün bekliyorduk. Saha fark konusunu size de soracağım. Hakan hocamız işaret etti. Kuzey olabilir dedi. Güney Sakarya sahası üzerine çok konuştuk. Sizin beklentiniz ne yönde?
Yani büyük ihtimalle yeni bir saha görüldüğü kadarıyla, ama şunu değerlendirmek lazım. Eğer bunlar çeşitlenirse bu bölgede, yani bütün bu Tuna 1 bölgesini vesaire Kuzey Denizi gibi düşünebiliriz aslında. Yani bunun şöyle bir önemi var Gülçin Hanım özellikle. Yani bu bölgede Romanya'da bulmuş durumda rezervleri biliyorsunuz. 84 milyar metreküplük bir rezervi var. 45 milyar metreküplük daha önce vardı. Yani bu şunu gösteriyor. Karadeniz'de münhasır ekonomik bölgelerde bu iş rahatlıkla yapılabiliyor dikkat ederseniz. Yani herhangi bir şekilde ihtilafa konu olan ya da ülkelerin birbirleriyle hani çekişmesine konu olan bir durum yok. Yani bu iyi bir örnek aslında baktığınızda. Aynı şekilde Rusya ile de burada bir problem yaşamıyoruz. Yani bu sahaların yeni yeni sahalarla yani tabii hocamın söylediği gibi bunların ne kadar rentable olduğu tartışma konusu. Onları ancak çıkarıldığında daha net görüyor olabileceğiz.
Şimdi bir rezervle aynı zamanda onun bulgu ve kaynağa dönüşmüş olması arasında da bir fark var yanılmıyorsam. Şimdi rezervde biz yayının başından beri dikkat çekti hocamız da siz de bir potansiyelden bahsediyoruz. Biz buna ne zaman bir kaynak ya da bulgu diyebiliriz?
Çıkarılmaya başladığında ancak. Ama şunu da söyleyelim, yani bu rezerv aşağı yukarı günümüz teknolojisinde 3 boyutlu olarak tamamı keşfedilebiliyor. Yani görülüyor.
Yani yanılma ihtimali düşük olan şeylerden bahsediyoruz.
Yanılma ihtimali çok çok düşük. Hele hele bu kadar gelişmiş gemilerle, işte biraz önce bahsettik, bu kadar büyük teknolojilerle bunun her katmanda ne kadar olduğunu, çünkü aynı yerden alınmıyor bu, çok değişik bölgelerden numune alınarak karara varılıyor. Dolayısıyla bunlarda kolay kolay yanılma payı çok düşük gördüğümüz kadarıyla. O yüzden bunların çeşitlenmesi önemli olan, hem de bunların bölgedeki ülkelerle münhasır olarak beraber yapılması, ilerleyen aşamalarda belki de bunların entegrasyonu da söz konusu olabilir. İşte onun için bu liman türü ya da bu tür yatırımlar daha önemli gelecek perspektifi açısından. Yani bunların çeşitlenmesi bizim elimizi uluslararası arenada da güçlendirdiği gibi Psikolojik olarak da çok büyük bir etkisi var bunların. Yani sadece rakamsal olarak değerlendirmemek lazım. Yani masaya oturacağınızda işte yeni sözleşmelerden bahsediyoruz. %30'luk kısmının vesaire biteceğinden bahsediyoruz. Masaya oturduğunuzda biraz daha eliniz rahat oturuyorsunuz. Biraz daha güçlü oturmuş oluyorsunuz. Onun ötesinde işte bu tür kaynaklarınızın çeşitlenmesi bundan sonraki süreçte üretim aşamasında, mesela biraz önce çok net örnek verdim. Amerika dünyadaki doğalgaz rezervlerinin 5. sırada mesela baktığınızda, ama üretim olarak 1. sırada. Yani Rusya'dan da önde üretim yapıyor Amerika. Mesela Rusya en büyük potansiyele sahip dünya üzerindeki ama Amerika kadar üretimi yok. Yani bunları ekonomiye çevirmek ya da üretim aşamasına geçirmek önemli olan. Yani bundan sonraki süreçte. Yani bunun çünkü psikolojik etkileri de var, ekonomik etkileri de var. Gelir dağılımı üzerine vatandaşların işte hep beklenti şu. Yani hemen doğalgaz bulundu. Bu acaba ne zaman doğalgaz fiyatlarına yansıyacak? Çünkü biliyorsunuz Türkiye'deki doğalgazın %32'lik kısmı konutlarda kullanılıyor.
Ama şimdi önemli hocam, vatandaşın aslında bu işe de biraz böyle bakması çok normal, doğrudan cebini etkileyen bir nokta. Ben de hemen size sorayım, ne zaman yansıyacak?
Tabii bunun yansıması önce gazın çıkmasına bağlı, yani 2023'ten itibaren. Ancak o zaman fiyat rekabeti açısından, yani firmalar ne kadar çoğalırsa, ne kadar çeşitlendirilirse o zaman bu fiyat rekabetine yansıyacaktır. Ama şurası bir gerçek. Rekabet avantajı olarak bu herkesin gelirine yansıyacak bir unsur zaten. Yani direkt evde kullandığımız doğalgaz olarak düşünmemek lazım bunu. İşletmelerin rekabet gücünü artırdığınızda ihracat artıyor. İhracatın topluma katkısı artıyor.
Şüphesiz.
Yani bunu dolaylı vaziyette düşünmek lazım. Bunu dünden bugüne hemen yarın doğalgaz fiyatlarına etki olacak bir unsur olarak değerlendirmemek lazım. Bu gazlar çıkarılacak, işletmeye alınacak, üretime alınacak. Ondan sonraki aşamada fiyat rekabeti ya da topluma yansımaları görülecek. Altyapı yatırımlarının ve böyle büyük yatırımların, işte devletin yaptığı yatırımların etkisi hemen kısa vadede ne vatandaşa yansır ne de üretiminize yansır.
Evet.
Bu ancak ilerleyen aşamalarda yansıyacak bir unsur.
Peki üretimi soracağım tekrar kapatmadan önce üretim takvimi nasıl işleyecek diyeceğiz ama Sayın Birment, şimdi ilk biz müjde haberini Fatih'ten almıştık. Şimdi Fatih'le Kanuni de aslında birlikte çalışıyorlar. O kuyuların tespitlerini zannederim Fatih tespit kuyularında Kanuni en sıkı şekilde yapıyor ve destek çıkıyor.
Tespit kuyuları yapıyorlar.
Video konferansla bağlanacak nokta Kanuni. Biz bu durumda yeni keşifte adres olarak, yani kimin bulduğunda bir önemi yok esasında ama buradan şunu çıkarmaya çalışıyorum. Bulunduğu mevki ve çalıştığı kuyu itibariyle nere olabilir gibi bir sonuca erişmeye çalışıyorum. Sizin için bir şey ifade ediyor mu bu?
Yani yeni bir kuyu olma ihtimali yüksek ama biliyorsunuz tespit kuyuları, yani bu 405 milyarın tamamını çıkarabileceğiz diye bir şey söz konusu değil. 405 milyar olduğundan bile emin değiliz. Daha Biliyorsunuz 320 diye çıktık, ondan sonra arkasından 85 geldi bilmem.
Artı geldi.
Yani bizim bu 405'lik bir şeyimiz var. Bunun ne kadarı çıkar bilmiyoruz. Hangi programla çıkar, ne zaman platoya ulaşırız, kiminle beraber geliştiririz, başka bir şeyler yapılabilecek mi bilmiyoruz. Bunlar bizim için bir fırsat, değerlendirmemiz gereken şeyler. Dolayısıyla beraber düşünmek lazım. Bir de şöyle bir şey var. Yani mesela petrol için konuşayım. Petrol rezervleri durmadan artıyor, azalıyor. Niye artıyor, azalıyor? Çünkü petrol fiyatları arttığı zaman daha fazla petrol çıkarmak daha bir feasible oluyor. Petrol fiyatları düşükken bu olmuyor. Yatırımlar gerçekleşmiyor. Dolayısıyla bu bir 405 bizim için bir ölçüt. Son metreküp doğalgaz kuyudan çıkana kadar biz oranın ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Ama bu şu demek değil, hiçbir zaman bilmeyeceğiz, ona göre plan program yapmayacağız. Bizim için bir donanım olmamız lazım.
Ama bu 6. nesillerin biraz daha aslında hocamızın dediği noktaya katılır mısınız? Tespit edilen rezervin çıkartılabilene miktar olarak yakın olmasını sağlayacak bir üst düzey olması noktasına.
O da olabilir ama yani bu çıkarma teknolojileri de durmadan ilerliyor. Daha evvelden petrolü çıkaramadığınız yerde, doğalgazı çıkaramadığınız yerde belirli teknolojilerle üretmeye başlıyorsunuz. Dünyada 2008 yılında Shell Oil'la beraber, Shell Gas'le beraber birdenbire Amerika en büyük ithalatçıyken şimdi en önemli ihracatçılardan biri oldu. Yani yeni teknolojilerle de bu değişecektir. Yani ama elimizde bir ölçüt olması lazım, bir done olması lazım. Şu andaki elimizdeki done de 405.